You know me. If you paint with
Yani tabii ki burada çizimim muhteşem. Dediğim gibi resmim ilkokulda 5'ti. <laughs> Ona nasıl çizimim bu arada? Güzel mi? Evet. En son ilkokul 5'te yani çizimim 5'ti. <laughs> Ondan sonra çizmemeye başladım ama şu an güzel. Düzelmiş herhalde. Burada da soru tarzı, yani tabii ki burada çizimim muhteşem. Dediğim gibi resmim ilkokulda 5'ti. <laughs> Ona göre çizdim. Yukarıdaki görselde diyor, 1'den 5'e kadar numaralandırılmış ampullerin görünümü verilmiştir. İlkokulda resmim 5'ti. <laughs> Böyle olduğuna bakmayın şu an. <laughs> Şimdi yani bunlar ampuller. 5 tane ampul var, tamam mı? Evet. Yine muhteşem sanatımı konuşturduğum bu soruda da gördüğünüz gibi evet var mı şöyle bir çizim? Görüyorsunuz değil mi? Ağlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar 36. sorum. Evet, çok fazla abartmayalım. Şimdi burada bunun içerisinde boncuklar var. Bunlar görünenleri. Etrafa ne yaparsın? Tek tek sayarsın değil mi? <laughs> Boncuk deyince hemen nasıl gözler açıldı. Bak incik boncuk deyince hemen gözler açıldı işte, bayanlar böyle. Şimdi arkadaşlar yeter ki takı makı bir şeyler de hemen dikkat çekiyor. Hemen kafayı kaldırdı bakıyor soruya. 6, 7, 8, 9, 10 tane olması lazım. 10. Fazla mı çizmişim? Evet, şöyle o kadar laf söyledik al işte yani. Olacağı buydu. Etrabeyle uğraşanların sonu böyle oluyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yok ya doğru. Vallahi saymayı bilmiyorum ya. 9, 10 tamam. Yukarıdan sayıyorum 11, aşağıdan sayıyorum 10.
Aboneyim abone, biletleri cebimde.